The host for the UEFA Euro 2032 are Italy and Turkey.
2032 Avrupa Futbol Şampiyonası ev sahipliğine ortak aday olan Türkiye ve İtalyan Futbol Federasyonu heyetleri UEFA Yönetim Kurulu'na sunumlarını gerçekleştirdi. İki ekibin de yaptığı sunum UEFA tarafından onaylandı. Euro 2032'nin ev sahipliği Türkiye ve İtalya'ya verildi.
The host for the UEFA Euro 2032 are Italy and Turkey.
Euro 2032 Türkiye ve İtalya'daki toplam 10 şehirde yapılacak. İki ülke tek adaylık için hazırladığı dosyalarda onar şehir seçmişti. İki ülke federasyonları maçların ülkelerinde oynanacağı 5 şehir belirleyecek. Ülkemiz daha önce 7 kez Avrupa Şampiyonası'na aday olmuş ancak ev sahipliği hakkını elde edememişti. Türkiye 2032 yılında İtalya ile birlikte Avrupa futbolunun en büyük organizasyonunu düzenleyecek. Türkiye-İtalya adaylık sunumunda Türkiye Futbol Federasyonu'nu sahnede Başkan Mehmet Büyükekşi, Başkan Vekili Mustafa Eröğüt, Genel Sekreter Kadir Kardaş ve Türkiye'nin Euro 2032 adaylığındaki futbol elçisi olan Hatayspor Teknik Direktörü Volkan Demirel temsil etti. Euro 2032'yi İtalya ile birlikte düzenleme kararı alan Türkiye, Euro 2028 adaylığından çekildi. Türkiye Futbol Federasyonu Euro 2032 adaylık başvurusunun kabul edilmesi durumunda Euro 2028 adaylığından çekileceğini daha önceden duyurmuştu. Euro 2032 ev sahipliği için en merak edilen konu ise açılış ve final maçlarının hangi ülkede oynanacağı.
Italy and Turkey.
İki ülkenin de final maçı için talepte bulunması bekleniyor. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi konuyla ilgili final için 80 bin kapasitenin üzerinde stat şartı var. 2026'nın sonuna kadar bunu önce kim sağlarsa o finali alacak. İki taraf da sağlarsa belki o zaman kura olabilir. Gönül ister ki final maçını İstanbul'da yapalım demişti.
Congratulations to Italy and Turkey for winning the right to host the UEFA Euro 2032. Thank you, President, for the official announcements. We're now going to take an opportunity to take a closer look at both of these bids, both of these tournaments.